Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Melih Ege. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Squid Game oynayacağız. Bu sunucuda çeşitli oyunları oynayıp kazanmaya çalışacağız. Ve son oyunumuz The Bridge'e gelirsek ve onu da kazanırsak büyük ödülün sahibi olacağız. O zaman lafı fazla uzatmadan ilk oyunumuz Death Run'la başlayalım. Evet, ilk oyunumuza girdik. İlk oyun olarak Death Run'ı seçmemin sebebi yeşil ışık kırmızı ışık oyununa birazcık benzemesi. Hani burada da koşuyoruz falan olarak. Aa! Ölüyordum. Bu arada oyunları kazanmamız yeterli. Şey olarak birinci olmamız gerekmiyor. Şu an ben bu oyunda mesela şey olsam, bitirebilirsem oyunu kazanmış olacağım. Allah seni ne yapmasın. Hadi bakalım. Çok iyi. Ya ben senin var ya. Abi bana oynuyor ya. Hop. Bayıl, bayılttım. Patlatacak. Bak ben geldim, patlatacak. Senin ben. Abi niye herkes bana oynuyor ya? Bak YouTuber tag'im falan da yok. Keşke olsa bu arada. Arkadaşlar bu videolara siz daha fazla izlerseniz, daha fazla like atarsanız ben YouTuber tag'i alabilirim bu sunucuda. Ama şu an alamıyorum. Daha fazla video istiyorlar. Daha fazla vid- daha fazla izlenme, like bekliyorlar benden bu sunucuda. O yüzden abone olursanız, like atarsanız, videoyu da izlerseniz ki izliyorsunuz zaten, çok sevinirim. Devam edelim. Ana oldu, açamıyor mu? Enayi. Hop. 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 Ve bitirdik. Birinci bitirdim oğlum. Oo, çok iyi. Birinci bitirdik. Mükemmel. O zaman birinciliğimizi görelim ya bari. Hazır gelmişken.
O zaman ben sizi bu ödül ekranına kadar bekletmeyeyim. Ödül ekranına geç. Ve evet, ödül ekranına geliyoruz. Ve burada birinciyiz. O zaman şimdi hemen ikinci oyunumuza geçelim. Evet, ikinci oyunumuz Blok Parti olacak. Bu oyunda da bize verilen renklerin üstünde duracağız. Duramazsak eleneceğiz. Bunun da olayı bu şekilde. Bu arada eğer oyunları kazanamazsam ee, <laughs> ceza yapacağım. Ne yapabilirim? Onu da yorumlarda siz belirleyin. Aha. Çok iyi. <coughs> İlk üçe girmemiz yeterli. Size ses bir tık kötü gelebil- gelebilir. Oyunun sesi. Hatta durun, oyunun sesini kısayım ben. Tamam. Biraz daha iyi. Bana da kötü geliyor çünkü. Şimdi. White. İlk üçe girmemiz lazım. Hadi bakalım. Yapamazsam ceza yiyeceğim arkadaşlar. Hop, geldim. Cezayı da ben video sonu belirlemiş olurum ya. Sizden almayayım cezayı. Siz şimdi çok acımasız şeyler verirsiniz. Ayıp olur. Tamam, rahat geliriz. Elenen yok mu ya hiç abi? Kimse elenmiyor. Orange. Hemen geçelim. Cristiano Savas elendi. Ne geldi? Pink. Pink nerede? Orada. Hop, hemen atladım. Ve elenen çok kişi. altı kişi kaldık. Hadi. Light blue. Hemen atladım. Light blue'yu bulamayan olmadı. Sona kalan oyuncular iyi kaldı. Herkes lime'da. Bu adamlar oyunu biliyor, yoksa bu kadar kalmazdı. Grey. Hemen buradayım. Abi niye kimse elenmiyor ya? Bu ne böyle? Oyun çok zorlaşacak. Uf! Ne? Yine mi kimse elenmedi gerçekten? Kafayı yersiniz. Mümkün değil. Abi kimse elenmiyor. Nasıl yapacağız abla onu be? Evet. Hadi.
Magenta. Uf, son anda. Son anda dört kişi kaldı. Brown. Hop. Ve abi dört, dört kişi miyiz hala? Nasıl hala dört kişiyiz? Aha, Brown. Ve ilk üçe girdik. Tamam, kazandık bu oyunu ama ben birinci olmak istiyorum. Orange. Ve ikinciyiz. İkinci olduk. İkinci olduk. İkinci olduk. İkinci olduk. O da bir şeydir. Yo, üçüncü olmuşuz ya. Of. Neyse. O zaman bir dakika. O zaman hemen bir sonraki oyunumuza geçelim. Sonraki oyunumuz Spleef Block Drop. Bu oyunda da durduğumuz bloklar bir süre sonra gidiyor. Burada ilk üç var yine. Yine ilk üç deneyeceğim. Ee, ama bu oyun bir tık fazla zor bir oyun. O yüzden ilk üç yapamayabilirim. <laughs> Bilmiyorum. Bunu da bu şeye, cam köprü oyununa benzediği için seçtim. O zaman ben sizi fazla lobide bekletmeyeyim. Hemen oyuna geçelim. Evet, maçımız başladı. Başlayacak daha doğrusu. Ben burada bir bug keşfetmiştim zamanında. Bir haritanın bariyersiz bir kısmı vardı. Bu dış kısmı bariyerli şu an. Bu arkadaki build'li kısmı. O kısımda şey vardı. Bariyerde bir boşluk vardı. Oraya atlamıştım. O şekilde hayatta kalmıştım ama ikinci olmuştum. Ah be, düştük aşağı. Tamam, burada kalmamız kafi bizim için. Hala çok düşen yok çünkü hani dört kat falan var. O kadar kötü değildir insanlar herhalde dört katı bir anda düşecek kadar. O yüzden buradaki tüm blokları bitirmemiz lazım ki aşağı katlara düşmeyelim. Altımız boş da olabilir. Bir anda iki kat da düşebiliriz. Öyle sıkıntılar da olabiliyor bazen. Mesela şu an düştüm. Ama altım boş değildi. İyi ki de. Elenenler oldu. Şimdi dokuz kişi kaldı. dokuz kişi de ilk üçe girer miyiz? İyi oynasak bence girebiliriz arkadaşlar. Ve bunun da dört fazı var düşmesinin zaten. O iyi. Allah, düştüm. Hayır. Son kattayım şu an. Şu an son kattayım. En azından ama kattayım yani. Düşmediğime dua ediyorum şu an. Hayır. Alt katı temizleyelim de düşenler ölsün direkt. İlk üç deneyeceğim de ilk beşte geçmemizi sağlar.
Şu an ilk beşteyiz. İlk beş geçmemizi sağlar. Şu an kazandık diyebiliriz. Çünkü bu oyun diğerlerine göre çok fazla zor arkadaşlar. O yüzden sıkıntılı bir oyun. İlk üç zor ama yapacağız gibi duruyor. İlk beşi geçmemiş saysak bile ilk üçe gireriz bence. Hadi. Çok sıkıntılı. Hadi. Evet, ilk üçe girdik. Çok iyi, tamam. Şu an oyunu geçtik. İlk beşi geçmemiş sayalım. Onu geçemeyeceğim korkusuyla şey yaptım. Ve üçüncü olduk. Evet. O zaman hemen bakın burada ben varım. O zaman şimdi bir sonraki ve finalden bir önceki oyunumuza geçelim. Finalden bir önceki oyunumuz Build Battle ve Build Battle'da yirmi ve üstü puan almaya çalışacağız. İlk üç değil çünkü Build Battle'da çok saçma sapan puanlar verilebiliyor. O yüzden Build Battle pek adaletli bir şey değil. O yüzden yirmi üstü puan bekliyoruz. Şimdi evet, burada videoyu kesmek zorundayım çünkü takımda, yani karşıda falan toplam dört kişiyiz. Toplam dört kişi olduğumuz için yirmi ve üstü puan almam imkansız gibi bir şey. Herkes love verse ve ben de herkese love versem o şekilde belki alınabiliyor. O yüzden ilk üçe baktım bu turda. Neyse, hadi videoya devam edelim.
둥글게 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 빙글빙글 돌아가며 춤을 춥시다.
Bence oldu abi ya. Şunu bir tık içten yapsam daha güzel olabilirdi ama kafi kafi. Bu ne? Abi buna ben okey vereceğim. Bota benziyor ama suyu yapamamış işte. Abi yirmi üstü puan alırız ya umarım. Ama ben yirmi üstü alabileceğimi düşünüyorum. Hadi bakalım. Bu adamınki... Bak puanları yüksek yüksek atıyorum. Çünkü birinci olma gibi bir şeyim yok. O adam okeyse bu adam good. Birinci olma gibi bir şeyim yok. Fazla fazla verirsem puanları, e, benim de puanım <laughs> artıyor. O yüzden puanları fazladan dağıtıyorum. Hadi bakalım. Ve burada oo, bu da, bu da güzel. Ben buna good basarım. Harbi güzel bu. En azından yeri düzgün yapabilmiş. Lapis falan yapmış. Güzel güzel. Güzel olmuş.
Oyundaki çoğu insan yere su konulabildiğini bilmiyor. Bu benim. Hadi. Abi herkes okey veriyor. Kaç kişiyiz oğlum biz zaten? Çok az kişiyiz. Abi lütfen. Bu arada bu kadar az kişiysek yirmi puan alamayabiliriz dört kişiysek. Evet, dört kişiymişiz. Ve sekiz oldu. dört kişiyiz çünkü. Burada yapabileceğim bir şey yok ama ilk üçe girdim diye ben sayarım. Çünkü yirmi puan alabileceğimiz bir şey yok. Yani benim şu an yirmi puan alabilmem için herkesin bana ee, iki kere good vermesi lazım gibi bir şey. Hemen oyundan çıkalım. O yüzden biz ilk üçe girdik. Onu sayalım. dört kişiydik zaten. O yüzden şimdi final oyununa geçiyoruz. Final oyunumuz The Bridge. Abi yorumlarda yazacaksınız şimdi. Abi kazanamadım Build Battle falan niye de. Birinci bile alamadı. Ben ikiliye mi girdim? Tamam. Giriyoruz maça. Hemen map'i seçelim. Klasik. Ne var abi? Overheat seçeceğim. Klasik daha güzel ama Overheat'te rakibimizi şaşırtabiliriz. Ve karşımızdaki level bir. Bu çok güzel. Başlıyoruz oyuna. Siz bu oyunun videosunu çektim mi hatırlamıyorum. Çekmedim sanırım. Ama bu oyunda rakibimizin şuradaki yerine atlamaya çalışıyoruz ve itemler var. Burada leap var. O Death Run'daki leap'ten aynısı. Bize böyle malzemeler veriliyor. Şimdi bu adam korumaya geçmiş demek. Hemen atlıyorum. İlk puanımızı aldık. Hadi bakalım. üç puanda bitiyor bu oyun. Şampiyon olacağız hadi. Hadi parayı kazanacağız. Gerçi para değil de büyük ödülü kazanacağız. Eyvallah. <laughs> Çok iyi. Hadi bakalım. Hayır. Ve kazandık. Evet, Squid Game'i. Hatta Squid Game değil, Minecraft ya da Mine Game mi diyelim, ne diyelim. Mine Game'i kazandık. Evet, şimdi büyük ödülü açıklayacağım. Evet, büyük ödülü size açıklarken bir yandan da parkur yapacağım. Büyük ödül sizin benim kanalıma abone olmanız. Bu videoyu izleyen herkes kanalıma abone olursa ben büyük ödülü almış olurum. Abone olmazsanız canınız sağ olsun ama ayıp etmiş olursunuz. Büyük ödül sizin aboneniz ve like'ınız. Ee, bu benim için en büyük ödüllerden biri. Yani Sizin videolarımı sevmeniz benim için çok büyük bir şey. Çünkü hani büyümemiz de lazım kanal olarak. Ve kanalımız şu an bayağı düşük ve video çekemediğim için doğru düzgün size böyle güzel güzel içerikler de sunamıyorum. Fazla fazla. Fazla fazla içerik sunamadığım için e, içeriklerim fazla izlenmiyor. YouTube önermiyor falan. YouTube önermeyince de videolar izlenmiyor dediğim gibi. İzlenmeyince de abone olunmuyor. Hani izlense bile abone olunmuyor. Benim o yirmi iki bin izlenen viral TikTok hileleri videosu bile bana iki yüz abone verdi. yirmi iki bin kişiden iki yüz abone olmuş. Ayıptır, günahtır. Hani şey olsa böyle çok da kötü videolar çeksem, hani hak etmesem tamam diyeceğim ama ben hak ettiğimi düşünüyorum. Hani sizin için bu kadar uğraşıyorum. Şu an video çekmek yerine oturup Valorant da oynayabilirdim. Ama video çekiyorum size, sırf sizi önemsediğim için. Ve siz de beni önemserseniz sevinirim. O zaman ben bu videoyu burada bitireyim. Lafı fazla uzatmayayım. Hepinize görüşürüz. Bay bay demeden önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hepinize görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Bye.